Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle miniş açacağım. Evet, biraz yakınlaştırmış olabilirim.
Aynen.
Arkadaşlar artık yeni miniş yine aldık.
Biz beraber yaptık.
Bu arada bunlar Ted'de satılıyormuş.
Evet, Ted, biz bunu Ted'de bulduk.
Yeni öğrendik.
Bir, bir arkadaşımız dedi. Ted'de bulduk. Sonra orijinal gerçek mi diye bir baktık. Orijinal çıktı ve Ted'den aldık.
Annem geldi, yes be. Bak ben buraya arkadaşlar ben buraya su canlılarını koydum.
Benim babam geldi.
Çünkü su canlılarım su canlılarını koydum yani. Çünkü başka su canlı yok. Üç tane vardı. Ve bu da ikincisi.
Bizim de, bizim de arkadaşımız geldi. Şimdi artık açalım isterseniz.
Açmaya başlayalım arkadaşlar. Bence başlayalım.
Evet, bence yeni bir arkadaşımız olacak. Evet, yeni bir arkadaş geldi.
Ojen gitmiş olabilir. <laughs> Hadi bence açalım.
Açalım. Dikkat. Arkadaşlar bu koyu mavinin babası olacak. Adına şey koydum ben.
Ay çok...
Watril.
Ben de bunun ismini Nehir'i koyacağım çünkü Nehir bence uyuyor.
Minişler, siz biraz geri çekilin.
Oh my god.
Çünkü parça falan gelmesin.
Ay bu çok zor çıkıyor.
Kataloğunu açalım.
Bir dakika. Niye bu kadar zor çıkıyorlar? Evet. Evet arkadaşlar, arkası da böyleydi. Şöyle.
Yırtık.
Acaba buraya neden Nehir'in, ay, Nehir'in şeyini koymamışlar?
Arkadaşlar burada kod var.
Resmini. Allah.
Ama Roblox kapandığı için işte o kodu giremiyoruz.
Aynen ya. Keşke kapanmasaydı girebilseydik. Arkadaşlar şöyle.
Burada ilk başta hemen kataloğa bakalım. Hemen almayacağım.
Arkadaşlar ben açamıyorum.
Tamam, minişimiz burada. Şu pakete bakalım şimdi.
Arkadaşlar ben paketi açamadım.
Ben açtım bile.
<laughs> Nasıl ya?
Makas var bende.
Onu da versene.
Bekle dur.
Açamıyorum. Evet, bu da ya kardeşimin makası.
Arkadaşlar bakın kartın. Şunun içine alalım şunu.
Minişi delmeyeyim diye şöyle yaptım.
Tamam, kart ve katalog. Şimdi şu, şu logolar, üç logo kişilik özellikleri ve nadirliği de vardı galiba.
Tamam, şimdi böyle. Bakın arkadaşlar, deldim şurada.
Kod da burada. Roblox
İlk başta arkadaşlar minişimizi almayacağız. Kataloğumuza bakacağız. Evet, alamıyorum.
şu yazıyı arkadaşlar şu yazıyı netleştirelim.
Aha. Bu çıktı direkt.
Olmuyor. Ne yazıyor ki?
Arkadaşlar bak minişimiz böyle ama hemencecik ona dokunmayacağız.
Heh.
Şunu böyle kenara koyalım. Evet arkadaşlar biraz dağıldı. Ben şunları biraz böyle kenara çekeyim de şunlar şöyle.
Iı, arkadaşlar netleşmiyor. Siz kodu girerdiğiniz zaman netleşmiyor.
Şöyle olsunlar.
Kameramız çok iyi değil.
Tamam.
Şimdi kataloğa bakalım.
Şimdi bunu açacağım ben ama burada mantılanmış. Bunu da keselim.
Ay, bu değil, pardon. Evet arkadaşlar, bütün minişler burada. Of. Bir bulanıklaşma.
Tamam.
Arkadaşlar aslında biz şu minişe bakıyorduk. Bu sarı sarı aksolot minişine.
Bakın arkadaşlar kartı böyle.
Ama bu güçlüsü bulamadığımız için biz bunu aldık.
Şimdi bu da kodumuz arkadaşlar şeyle.
Kodlarımız aynı değil, değil mi?
Yok, aynı olmuyor. Evet arkadaşlar, benim şu şey portakalın veya orange'ın babası burada.
Babası mı?
Babası değil mi şu?
He. He evet, o babası yani. Biz öyle düşünüyoruz.
Turuncu olan babası, bu da yeşil annesi.
Bu ne olur? Yani şu balık miniş.
Şu.
Balık miniş.
Şu.
O da herhalde teyzeleri falan bir şey olabilir.
Burada. Heh.
Evet arkadaşlar biz bunu almayı düşünüyorduk bu seti ama bulamadık.
Şimdi kişiliğine bakalım. Şuradaki logolara.
Ben ona baktırdım. Evet arkadaşlar böyle minişler.
Bir bakalım neymiş? Chillest. Ne demek bilmiyorum şu logo.
Bir dakika arkadaşlar arkanın arkasını göstereyim.
Şu üçgen ne demekmiş? Level iki. Bilmiyorum.
Bir dakika ben bir şunlara arkasını.
Şu dört egzotik. Hmm. Tamam. Çok anlamadım ama neyse.
Kardımıza yazması gerekiyor.
Kartı çekelim.
Arkadaşlar şurada elektrik simgesi var burada da. Acaba şuradaki şey elektrik ne demek?
Yıldırım.
Yıldırım pardon.
Bakayım.
Acaba arkadaşlar şuradaki yıldırım ne demek?
Şu şu mu?
Evet yıldırım.
Ee, o, bende de var o. Oradaki yıldırım sportif.
Aa demek ki bunlar spor yapıyormuş. Bakalım yuvarlak, mavi yuvarlak neymiş?
Arkadaşlar pelikanımız burada. Adına Watril koydum.
Mavi yuvarlak ne ya acaba? Mavi. Acaba.
Level bir yazıyor.
Aynen level. Level bil onları ben anlamıyorum. Onları boş verin arkadaşlar. Şu ne yuvarlağı ben anlamadım. Bir de pati. Üçlü pati şöyle. Şunların ikisini söyler misin bana? Şu mavi yuvarlakla üç tane böyle pati var.
Hadi artık minişlerimizi çıkartalım.
Bence de ya. İlk başta arkadaşlar ben eşyasını almak istiyorum.
Hmm.
Çünkü mini biraz. Ama arkadaşlar alamıyorum.
Gerçekten çıkmıyor.
Evet. Bakın arkadaşlar bu surf. Surf çıktı.
Çıktı.
Bu kuştan da çıkıyordu arkadaşlar. Kuş. Bir tane daha kuş minişten de çıkıyordu. Evet.
Arkadaşlar ölü balık.
Şuradan halletmemiz gerekiyor.
Yani of net olmuyor.
Bakın bağlanmış.
Hmm.
Açamıyorum.
Bu şey sanki balık yemiş gibi.
Heh. Açılıyor.
Şu anki o pelikanımız bunu yemiş.
Açıldı, açıldı.
Şimdi minişimizi çıkartacağız.
Arkadaşlar açtım, şimdi alıyorum. İşte minişimiz burada.
Ee, minişi kurtarmak için makas lazım.
Çok tatlılar.
Evet makas lazım.
Bakın. Çok tatlı değil mi arkadaşlar ya?
Kesmeyelim.
Ben bunun ismini neyi düşündüm?
Ya.
Ay düştü. Neyi? Evet arkadaşlar bu da su canlısına bir tane daha miniş eklendi. O da köpek balığı. Çok tatlı ya. Ve kardı da şöyle yanında şurada şurada.
Aa, tam keseceğim artık.
Şöyle olsun.
İh.
Oldu. Bakın arkadaşlar çok uyumlu oldu bence. Baksana.
Çıkar bence.
Arkadaşlar eğer bir gün şu beşli setleri alırsak şuradaki miniş işte bu da portakalın babası olacak.
Aa!
Netmiş. Bak şuradaki.
Arkadaşlar miniş çıkmıyor.
<laughs> Çok güzel yani ya.
Minişe zarar vermek istemiyorum ama çıkmıyor.
Baksana arkadaşlar biraz inceleyelim. Gözleri böyle açık yeşil. Kendisi de su yeşili gibi. Şurada şimşek var. Böyle. Bir de yüzgeçleri var. Ve şurada da miniş takım böyle setlerin takılma deliği var. Şunlar gibi bakın arkadaşlar. Bu eski minişlerin şey deliği. Bu da yeni minişlerin deliği.
Açtım gibi.
Çok fark var.
Diğeri daha böyle şey açık. Bak.
Tamam açtım.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Kesmeye gerek kalmadı.
Bak bununki daha böyle küçücük. Bak bununki daha büyük yani. Bence arkadaşlar siz eski minişlerimi daha çok seviyorsunuz yoksa yeni minişlerimi?
Evet.
Yani ona göre abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
İşte Watril.
Çok tatlı değil mi ya? Bir dakika, bunun sörfü nerede?
Baba.
Evet arkadaşlar sörfü burada kalmış.
Oğlum.
Şöyle sörfüyle beraber. Çok tatlı oldu ya.
Adın ne? Hı, adım mı? Adım Watril. Ben de Yellow.
Anne.
Ben Leo.
Kızım benim.
Ben de Watril.
Çok tatlısın ya. Seni özlemişim.
Ben Dark Leo.
Büyümüşsün gayet de.
Ben de Watril.
Arkadaşımla beraber büyüdüm.
Yeter artık ya. Watril, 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 Watril.
Orada ne oluyor? Benim ismim de Pink.
Bakın bak.
Zaten seni biliyorum. Halam mısın sen veya? Dur. Evet herhalde.
Holo mu?
Herhalde dur. Saçmaladım. Ben şimdi ben Protokol'un kuzeniysem o zaman sen benim neyim oluyorsun?
Akrabalık ilişkiniz var mı bilmiyorum.
Unuttum. Halam mı veya ne oluyorum?
Hmm.
Neyse boş ver ya.
Akrabalık olayı.
Ne?
Akrabalık olayı var.
Neyse. Ben buraya gideceğim. Evet arkadaşlar çok tatlı ya, dayanamıyorum şu köpek balığı minişine. Arkadaşlar şuna baksanıza yani.
Şunu çok istiyordum.
Bunu hiç kimse dayanamaz. Çok tatlı ya. Şuna bakar mısınız?
Hmm.
Ben çok tatlı bir miniş. Ben çok beğendim.
Hey yeme, o benim.
Orada ne oluyor sence? Bence o öğretmesi de gayet de güzel. Aynı bunun gibi. Ama daha çok ses çıkıyor bak. Arkadaşlar bunun sesi şöyle. Bir dakika dur, ben bir daha çıkartayım.
Kafası biraz yumuşak. Bu, bu da yumuşak. Bu da sert, bu da sert.
Bunun sesi böyle. Eski minişlerin yürüme sesi.
Bu da yumuşak.
Ne kadar sesli. Bunun bunun da biraz daha sesli.
Arkadaşlar böyle mesela uydurup yani çakmamışlar vs orijinalmişler böyle savaş yaptırabilirim ben mesela. Yani ben
Aynen biz bir arkadaşımla beraber, eğer arkadaşım eve gelebilirse onunla birlikte böyle bir, bir video çekeceğiz. Şunun yanında koyayım.
savaş. Şimdi orijinal minişler vs eski, ay eski diyorum.
Tada, çok tatlı oldu.
Çakma minişler savaş yapacaklar. Böyle dövüşecekler. Ben, ben böyle bir şey yapabilirim.
Bence de öyle bir şey yapalım.
Böyle birbirlerine tekme atacaklar, yumruk atacaklar, gagalayacaklar.
Ama ok- okulda olacak bunların hepsi.
Okulda olabilir ya da farklı bir şey savaş da yapabilirim.
Kütüphaneler olabilir, bilmiyorum. Evet arkadaşlar seninle bir videonun sonuna gelelim mi? sekiz dakika oldu, hala video bitmedi.
Bir şey olmaz, eğlenceli olsun.
Evet. Arkadaşlar ben bir videonun sonuna geldim. Şu.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aynen.
Yorumları açmaya çalışacağım. Açılmazsa muhtemelen oyuncakların suçudur.
Aynen.
Çünkü oyuncak videolarına maalesef ki YouTube yorumları kapattırıyor.
Aynen. Evet arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Çok tatlı ya.
Fazla mı bağırdım?
Arkadaşlar bu da benim en sevdiğim su canlısının ikinci oldu. Bu ikinci. Bak bu birinci arkadaşlar. Bu direkt birinci olacak. Bu ikinci, bu da üçüncü.
Abi benim su canlım yok.
Hadi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Yorum, yorum da yazmayı unutmayın. Yorum en çok istiyorum.
Görüşürüz.
Hiç hiç aramızın
Sizleri seviyorum.